Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Hayırlısıyla tamamına erdir. Amin. Kıymetli Kur'an talebeleri, Elifbe derslerinden sonra tecvid derslerine başlıyoruz. Allah nasip ederse. İlk dersimizde tecvide giriş mahiyetinde bazı konulara dikkat çekelim istiyorum. Şöyle bir kısaca bazı değerlendirmeler yapalım. Öncelikle tecvidle ilgili doğru bilinen bazı yanlışlar var. Bunları bir hatırlayalım istiyorum. Tecvid öncelikle Kur'an'dan ayrı bir kavram değildir. Yani önce Kur'an öğreneyim, sonra tecvid öğrenirim anlayışı doğru değil. Halk arasında bu yaygın biraz. Yani önce bir Kur'an öğrensin çocuğum, ondan sonra ya da ben neyse ondan sonra tecvid konusunu hallederiz düşüncesi doğru değil. Çünkü tecvidin temelinde biraz sonra göreceğiz harfler var. Ve harfleri doğru öğrenmediğiniz zaman daha sonra öğrendiğiniz yanlışı doğruya tebdil etmek, onarmak son derece zor oluyor. Bu açıdan tecvid Kur'an'dan farklı bir şey değil. Başlarken tecvid esaslarına uygun bir şekilde öğrenmek gerekiyor. Bu önemli. Tecvidli okumak demek sesimizi güzel yapmak ya da makam yapmak, alımlı okumak değildir. Evet, Peygamber Efendimiz Kur'an'ı sesinizi güzelleştiriniz buyurmuştur. Yani biz aslında güzel makamla, güzel sesle sesimizi Kur'an'la güzelleştirmiş oluyoruz. Ama sesi çok güzel olan ya da çok güzel makam yapan nice insanlar vardır ki maalesef tecvid kurallarına dikkat etmedikleri için farklı bir şey tilavet etmiş, okumuş oluyorlar. Ya da sesiniz güzel olmayabilir, makam yapamıyor olabilirsiniz ama tecvid kurallarına riayet ederek okuduğunuzda Peygamber Efendimiz'e inen, nazil olan Kur'an'ı okuyor olabilirsiniz. Dolayısıyla işin esasında, temelinde tecvid kurallarına dikkat etmek, riayet etmek var. Evet, tecvid derken bir de aklımıza bazı kurallar dizisi geliyor. İhfa, izhar, idgam gibi. Tecvid demek sadece bunlardan ibaret kurallar dizisi değildir. Biraz sonra tecvidin tanımında bunu daha iyi bir şekilde görmüş olacağız. Peki öyleyse nedir tecvid? Tecvidi bir sözlük anlamı, yani kelime manası açısından, bir de ıstılah manası, yani Kur'an bilimi, Kur'an ilmi olması açısından ki bizi ilgilendiren budur. Yani terim manası açısından inceleyeceğiz. Kur'an'ın kelime manası, yani sözlüğü açıp baktığımızda güzelleştirmek demektir. Bir şeyi güzel ve kaliteli yaptığınızda onu cevde ile yapmış olursunuz. Yani ona kalite kazandırmış olursunuz.
Terim manası ise Kur'an harflerini doğru bir şekilde çıkarmak ve kalın ince gibi sıfatlara dikkat ederek okumaktır. Bu tarife dikkat ederseniz tecvidin tanımında, tanımın merkezinde esasında harfler vardır. Yani harflerin sesleri, mahreçleri ve onların sıfatları, incelik, kalınlık, keskinlik gibi sıfatlar vardır ki ilerleyen derslerimizde Allah nasip ederse bunu göreceğiz. Peki bu tanımın kaynağı nedir? Bu tanımın kaynağı İbnül Cezeri. İbnül Cezeri tecvid ilminin, kıraat ilminin otoritesidir. Allah ondan razı olsun. Manzumetül Mukaddimesi var. Tecvid ve kıraatle ilgili çalışmaların da temel kaynağı, referansını teşkil eder. İbnül Cezeri tecvidi tanımlarken şiirsel olarak hazırladığı bir eserdir Manzumetül Mukaddime. Der ki ve huve, yani tecvid, i'ta'ul hurufi, harflere vermektir. Neyi? Hakkaha, harflere hakkını vermektir. Yani Kur'an'ı oluşturan 28 tane harf var. Bu harflerin her biri neyi gerektiriyorsa o hakkı vererek okumaktır. Peki ne açıdan? Yani tecvidin hak ettiği şey, harflerin hak ettiği şey nedir? Min kulli sıfetin, özellikleri açısından ve mustahakkaha, ve daha diğer özellikleri varsa, yani her bir harf neyi gerektiriyorsa, nasıl okunması gerektiriyorsa, ince mi, kalın mı, peltek mi, keskin mi, yumuşak mı, sert mi vesaire. Bunu bilerek ve buna dikkat ederek okuduğunuzda işte tecvide riayet etmiş olursunuz diyor. Tecvidin tanımını bu şekilde veriyor İbnül Cezeri. Gördüğünüz gibi tecvidin tanımının esasında harfler var. Şimdi bakın bunu şöyle bir mantıkla ele alabiliriz. Aşağıda gördüğünüz 28 harf bütün Kur'an'ı teşkil ediyor. Bunlardan bir tanesini yanlış okuduğunuzda, mesela H harfini yanlış okuduğunuzda, H harfi Kur'an'da kaç yüz defa ya da kaç bin defa geçiyorsa o kadar hata yapmış olursunuz. Ama H harfinin hakkını vererek okuduğunuzda o kadar yüz ya da o kadar bin defa hata yapmamış olursunuz. Böyle değerlendirildiğinde neden tecvidin temelinde harflerin olduğu anlaşılmış olur. Peki nereden çıkmıştır tecvid, yani kaynağı nedir? Kur'an-ı Kerim nazil olurken Allah Celle Celaluhu Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Peygamber Efendimiz'e bildirmiş, ulaştırmış. Peygamber Efendimiz'den de sahabeye, sahabelerden de günümüze kadar tevatürle aktarılmış. Tevatür demek yani şüphesi olmayan kesin bilgi demektir. Yalan söylemesi mümkün olmayan insanların ortak olarak aktardığı, hiç ihtilafın olmadığı kesin bilgi demektir.
Şimdi burada gördüğümüz gibi tecvidin kaynağı Allah'tır. Ve Allah Cebrail'e, yani tecvidi uygulayarak Kur'an'ı tecvid kurallarına uygun bir şekilde, daha doğrusu tecvid kuralları Rabbimizin Cebrail'e vahyettiği Kur'an'ın teorik bilgisidir. Okuyuşun teorik bilgisidir. Yine Cebrail'in Peygamber Efendimiz'e okuduğu Kur'an'ın teorik bilgisidir. Peygamber Efendimiz'in sahabeye okuduğu Kur'an'ın nasıl okunduğunu belirleyen bir kurallar dizisidir. Ve daha sonra da sahabelerden günümüze bu tevatürle ulaşmış oluyor. Dolayısıyla tecvidin kaynağı bizatihi Allah'tır. Peki tecvidin amacı nedir? Hani neden tecvid kuralları, tecvide dikkat etmemiz gerekiyor? Tecvidli okumanın gayesi Allah'ın kelamında dilimizin sürçüp yanlış yapmasını ve bu sebeple Kur'an'ın tahrifini engellemek, yani değişmesini engellemektir. Yani diliniz sürçtüğünde bir harfi yanlış okuduğunuzda H harfinde olduğu gibi o zaman değiştirmiş oluyorsunuz kelimeyi, manasını tahrif etmiş oluyorsunuz. Bilmeyerek de olsa bunu yapmış oluyorsunuz. Dolayısıyla tecvidin temel gayesi Kur'an'ın değişmesini ve tahrifini engellemektir. Peki Kur'an'ın tahrifi mümkün müdür? Elbette ki hayır ve tecvid işte bunun sebeplerinden bir tanesidir, vesilelerinden bir tanesidir. Kur'an'ın tahrif edilemeyeceğini belirleyen Hicr suresi 9. ayette İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun buyuruyor Rabbimiz. Kur'an'ı şüphesiz biz indirdik, elbette onu yine biz koruyacağız. Yani bakın, tecvidli okumak aslında Kur'an'ın hıfzının korunmasının da bir göstergesidir yani. Biz tecvidli okumadığımız zaman Kur'an okunmuş, korunmuş olmayacak mı? Haşa. Ama biz ona hizmet etmiş oluyoruz. Yani Rabbimizin bu hükmüne hizmet etmiş oluyoruz. Peki tecvid bu kadar önemliyse o zaman tecvidin hükmü nedir? Yani tecvidli okumadığımız zaman ne olur? Bunu iki açıdan ele almak istiyoruz. Birincisi detaylı tecvid, yani ilmi tecvid, bir de herkesin bilmek zorunda olduğu olmazsa olmaz kurallar açısından ele almak istiyoruz. Dolayısıyla iki hükmü vardır. Farz-ı kifaye ve farz-ı ayn. Bu iki kavramı biliyorsunuzdur ama bir hatırlayalım. Farz-ı kifaye, Müslüman toplumun tamamına farz olan, yani boynunun borcu olan ama bir kısmı yaptığında diğerlerinden sorumluluğun kalktığı farz çeşididir. Fakat farz-ı ayn herkesin bizzat yapmak zorunda olduğu, tek tek boynunun borcu, ödevi olan görevdir yani. Farz-ı kifayeye cenaze namazını örnek verebiliriz. Bir mahallede bir mümin vefat ettiği zaman o mahalledeki bütün Müslümanların o cenazenin namazını kılması, ona katılması gerekir. Hepsinin tek tek boynunun borcudur. Ama 3-5 mümin mahalleyi temsilen o cenaze namazını kıldığı zaman diğer bütün herkesten sorumluluk kalkmış oluyor. Dolayısıyla farz-ı kifaye olan tecvid, tecvid ilmini detayları ile öğrenmek ve bu bilgiyi elde etmektir. Yani tecvid ilmiyle herkes meşgul olmak zorunda değil. Ama bütün Müslüman toplumun boynunun borcudur, görevidir. O ilmi koruması ve aktarması gerekiyor. Bütün Müslümanlar adına 3-5 mümin, 5-10 mümin bu ilmi elde ederse, ki Allah'a şükürler olsun sayı çok daha fazla, o zaman bütün İslam toplumundan bu vazife kalkmış oluyor. Farz-ı aynı dedik ki herkesin bizzat yapmak zorunda olduğu şeydir. Vakit namazları gibi, yani mesela bir öğlen namazını ben kıldığımda senden sorumluluk kalkmaz, senin de kılman gerekiyor. Ya da işte teşbih hata olmasın, anlaşılsın diye bu örneği veriyorum. Mesela ben acıktığımda, yemek yediğimde sen doymuş olmuyorsun. Senin de ayrıca yemen gerekiyor. Farz-ı ayn. Ya da ben uyuduğumda senin uykusuzluğun geçmiş olmuyor. Senin de ayrıca uyuman gerekiyor. Farz-ı ayn herkesin boynunun borcu olan demektir. Yani herkesin tek tek bu vazifeyi yapması gerekiyor. Peki tecvidin farz-ı ayn olan kısmı nedir? Meharicül hurufu, yani harflerin seslerini, yani çıkış yerlerini doğru bilmek, harfleri doğru okumak vacip. Demek ki tecvidin hükmü vaciptir. Yanlışı ise haramdır. Tabii ki bir tecvidi yerine getirmediğimiz zaman günah işlemiş oluyoruz, harama girmiş oluyoruz. Peki bu çok keskin bir hüküm neden böyle? Bunu bir misal üzerinden anlatmak istiyoruz. Alak suresi ilk ayet, ki ilk inen nazil olan ayettir. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku, okumayı emreden ilk ayet. Buradaki halaka kelimesinin manası yaratan demektir. Yani keskin hırıltılı olan ha harfiyle okuduğunuz zaman yarattı demiş olursunuz.
Ama ona çok yakın olan hırıltısız h, h harfiyle okuduğunuz zaman halaka, yani halaka yerine halaka dediğiniz zaman ki çok yakındır ve bu hata çok sık yapılıyor. O zaman tıraş etti anlamına gelen bir kelimeyi söylemiş olursunuz. Tıraş eden Rabbinin adıyla oku demiş oluyorsunuz ki bakın tahriftir, tahrife bir örnektir. Bunu bilmeden yapıyor olabilirsiniz. Bilmeden de yapsanız Kur'an dolayısıyla değiştirilmiş oluyor. Bu açıdan önemli. İbnül Cezeri'nin tecvidinin tanımında gördük ki harflerin mahreçleri yanında harflerin bir de özellikleri vardır. Dolayısıyla bu özelliklerin de hükmünü bilmemiz gerekiyor. Yani biz onlara sıfatul huruf diyoruz. Yani harfleri okuduğumuz zaman harfte meydana gelen değişiklikler, bir harfi okuduğumuz zaman diğer harflerden ayırmak ancak o harfin o özelliğini bilmekle mümkün olur. Ne gibi özelliklerdir? Mesela yumuşaklık gibi, sertlik gibi, zayıflık, kuvvetlilik, azlık, çokluk, kısalık, uzunluk, kalınlık, incelik gibi özellikler. Bunlar harflere özgü olan şeyler, özellikler, sıfatlar. Bunları bilmek de önemlidir ve bunun hükmünü de görelim. Nedir bunun hükmü? Sıfatül hurufu doğru okumak vacip, yanlışı ise haramdır. İlerleyen derslerimizde inşallah sıfatül hurufu ayrı bir ders olarak işlemeyi düşünüyorum. Yani her bir harfin tek tek özelliği nedir? Her bir harfi diğer harften ayıran sıfat nedir? Elifbe derslerinde temel bilinmesi gereken sıfatlara değindik ama başlangıç düzeyindeydi. Fakat tecvid konuları bittikten sonra her bir harfin sıfatını detaylı bir şekilde Allah nasip ederse işleyeceğimiz bir dersimiz olacak. Peki şimdi konumuza dönelim. Sıfatül hurufu, yani harflerin özelliğini bilmek ve buna dikkat etmek neden bu kadar önemli? Yani neden vacip? Neden yanlış yaptığımız zaman harfin sesini yanlış çıkardığımızda haram işlediğimiz gibi haram işlemiş oluruz? Bir ayet üzerinden örnek verelim. Kalem suresi 32. ayette Asa Rabbuna en yubdilena hayran minha. Umulur ki Rabbimiz bize onun yerine daha iyisini verir buyuruyor. Buradaki umulur ki kelimesini karşılayan asa kelimesindeki sin, umulur ki anlamına gelen asa'nın sini keskindir gördüğünüz gibi. Ama ona çok yakın olan sad harfiyle okuduğunuz zaman bakın sin, sad, asa, asa. Biri ince yani keskin, diğeri kalın.
O zaman isyan etti anlamına gelen bir kelime söylemiş olursunuz. Şimdi bakın, Türkçemizde iki sesi de karşılayan harf S harfidir. Yani ikisini de S harfiyle karşılıyoruz, okuyoruz. Fakat S harfi keskin sin harfini karşılar. Fakat sad harfini karşılamıyor. O halde bizim sad harfinin özelliği olan kalınlık özelliğini bilmemiz ve bunu doğru bir şekilde telaffuz etmemiz gerekiyor ki yanlışlıkla kelimenin manası değişmiş olmasın. Evet, bu örnekte de gördüğümüz gibi harflerin seslerini ve yani mahreçlerini ve sıfatlarını, yani özelliklerini bilmek ve bunlara riayet etmek çok önemli. Peki tecvid ilmi olmasaydı ne olurdu? Öncelikle her kavim kendi lehçesine göre bir Kur'an tilaveti oluştururdu. Dünyanın dört bir tarafında lehçesi farklı kavimler var, öyle değil mi? Müslüman Kur'an okurken ortada bir kurallar dizisi olmadığı için, yani bir şehir düşünün, kalabalık, çok sayıda binlerce araç var ama hiçbir trafik kuralı yok. Ne olur? Karmaşa olur. Bir düzenden bahsedemezsiniz o şehirde. Ve Kur'an'da lafzi mucizelik kaybolurdu eğer tecvid ilmi olmasaydı. Lafzi mucizelik ne demektir? Kur'an'ın kelime bilgisi, yani dil bilimi açısından da mucize olma özelliği vardır. Yani manası yönüyle mucize olma özelliği vardır. Çok yönüyle öyle. Ama biliyorsunuz Peygamber Efendimizin en büyük mucizesi Kur'an'dır. Fakat harfi doğru okumadığınız zaman kelime değiştiği için o zaman o mucizeyi kaybetmiş oluyorsunuz. Kelimedeki sır kaybolmuş oluyor. Teşbihte hata olmasın. Cep telefonunuza ya da bilgisayarınıza bir şifre koydunuz. Mesela şifreniz bilgi olsun. B büyük olarak girmiş olun, belirlemiş olun. B harfi büyük, bilgi olarak bilgisayarınızın şifresini belirlediniz. Daha sonra bilgisayarınıza girmek için mesela biri size sordu neydi şifre? Siz de söylediniz bilgi. O da tümünü küçük girdi ama bilgisayara giriş yapar mı? Giriş yapmaz. Neden? Bilgi belirlemiştiniz. Bilgi girdi. Giriş yapması gerekiyor. Hayır. Siz bir harfin bir özelliğine dikkat etmediniz. O kapı size açılmaz. O kelimenin, şifrenin sırrı kayboldu. Neydi o? B harfini büyük tanımlamıştınız. Bakın bu büyüklük bir sıfat, bir özellik. B harfini büyük girdiğinizde o kapı size açılır. Teşbihte hata olmasın. Lafzi mucizeliğin kaybolmasına bir misal olarak aklınızda kalabilir bu. Peki tecvid ilmi olmasaydı başka ne olurdu? Kelimelerin tabii ki manaları kaybolurdu. Yanlış okuduğunuz için farklı kelimeyi okumuş olursunuz. Halaka örneğinde olduğu gibi.
Peki tecvidi bu kadar önemli kılan ve tecvid öğrenmeyi vacip kılan hüküm nereden çıkıyor? Tertil kelimesini inceleyelim bununla ilgili olarak ki bu da bir ayetten bu kavramı elde ediyoruz. Müzzemmil 4. ayette وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ tertile. Bu bir emirdir. Kur'an'ı tane tane hakkını vererek oku. Ki tertil demek bir şeyi güzel, düzgün ve tertip ile kusursuz bir şekilde, açık açık, anlaşılır bir şekilde hakkını vererek okumak, açıklamaktır. İşte yani okuduğunuz zaman öyle bir okuyuş olacak ki manayı duyuracaksınız. Sizi duyan ve dinleyen kişiler net bir şekilde ne dediğinizi anlayacak. İşte bu ayetten dolayı, bu ayetin tertil üzere oku emrinden dolayı tecvidin farz olduğu hükmü, yani farz-ı ayn hükmü çıkarılmıştır. وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ tertile, tane tane ve anlaşılır okumak için bazı kuralları bilmek gerekiyor ve bu kurallara dikkat etmek gerekiyor. İşte bütün bu kurallar dizisine de biz tecvid kuralları diyoruz. Evet, bir notumuz var. Bu öğrendiğimiz, son olarak bunu da değinelim ve bitirelim. Bütün bu tecvid kuralları sadece Kur'an'a özgü bilgilerdir. Hani normal bir Arapça metin, Arapça kitap okuduğunuz zaman bunun için geçerli değildir. Yani tecvid kuralları Kur'an'a özel kurallardır. Tecvid ilmi Kur'an'a özel bir ilimdir. Bu bilgilerle tecvide giriş dersimizin sonuna gelmiş olduk. Allah nasip ederse bundan sonraki derslerimizde tek tek tecvidin kurallarını, konularını inşallah uygulamalarıyla birlikte öğrenmiş olacağız. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.